Bazen hayatımızda bir şeyler istediğimiz şekilde, istediğimiz yolda, düşündüğümüz şekilde ilerlemez. Ama bu istediğimiz yere varamayacağımız anlamına gelmez. Şöyle düşünün, bir yere gitmeye çalışıyorsunuz. Navigasyonu açıyorsunuz, sizi oraya götürsün diye. Navigasyonu takip ederken sonra diyorsunuz ki "Aa, bir dakika ya, şurada bir yerlerde çok güzel manzarası olan bir kafe vardı. Önce gideyim de kendime orada bir kahve ısmarlayayım." Siz navigasyonun size gösterdiği yoldan saptığınız esnada navigasyon bir anda sinirleniyor. Bağırıp çağırmaya başlıyor diyelim. Ne yapıyorsun sen? Yanlış yola saptın. Sana sağa git demiştim. Sen soldan gidiyorsun. Bu şekilde gidersen hiçbir şekilde istediğin yola varamayacaksın. Bak boşu boşuna zaman kaybettiriyorsun bana. Ne işin var senin orada? Ben sana oraya mı gitmeni söyledim? Ama siz sakinsiniz. Biliyorsunuz ki diğer yoldan da sapsanız eninde sonunda istediğiniz yola, istediğiniz yere varabileceksiniz. Siz sadece gideceğiniz mekanın tadını çıkartmaya odaklanmışsınız. Bu hikayedeki navigasyon sizsiniz arkadaşlar. Navigasyonu yoldan saptıran da evren, Allah, sistem, hangisine inanıyorsanız her biri gerçek. Sistem, Allah ya da evren bizi bazen kendimizle ilgili koyduğumuz hedeflerde yoldan saptırır. Çünkü onun bizim için büyük planda hazırladığı başka hediyeler vardır. Belki o kafede hayatımızın aşkıyla karşılaşacağızdır. Belki de bizi ilerideki büyük bir trafik kazasından önlüyordur. Ama biz büyük pencereden bakamadığımız zaman bunu fark edemeyiz. Zaman kaybettiğimizi düşünürüz. Hiçbir zaman o istediğimiz hedefe varamayacağımızı düşünürüz. Halbuki hayatla uyumlu olsak, akışta kalabilmeyi bilsek, olanın da olmayanın da bizim hayrımıza olduğunu bilsek, yaşadığımız o süreçten keyif almaya odaklansak, zaten eninde sonunda varmamız gereken yere varıyor olacağız. Hatırlatmak istedim.